Saha içinden herkese selamlar dostlar. Galatasaray, Roma'nın genç sol kanat bek oyuncusu Nicola Zalewski ile anlaştığı söyleniyor. Victor Osimhen'in de kadroya katılmasıyla beraber Galatasaray 3-5-2 formasyonu için ideal bir takım olmaya başladı. Keza bununla paralel olarak Galatasaray'ın Esenler Erokspor'la oynadığı hazırlık maçında 3-5-2 formasyonu denenmiş ve bol skorlu bir maç oynanmıştı. Peki oyuncu 3-5-2'nin hangi pozisyonlarında oynayabilir? Galatasaray'a katkı sağlar mı? Bunlara bakalım. Zalewski 22 yaşında, 1.75 boyunda ve sağ ayaklı bir oyuncu. Sağ ayaklı olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü oyuncunun asıl mevkisi sol kanat bek olarak gözüküyor. Genelde Polonya milli takımında hep sol kanat bek olarak kullanılmış ama Roma'nın maçlarını izlediğim zaman bir maçta sağ kanat bek, bir maçta sol kanat bek, bir maçta da direkt olarak sol kanat oynadığını gördüm. Hali hazırda Roma'nın şu an sol beki Galatasaray'dan devre arasında ayrılıp Roma'nın yolunu tutan Angelino. De Rossi, Nicola Zalewski'yi sol bek mevkisinde pek kullanmayı düşünmüyor. Çünkü yüksek ihtimalle oyuncunun savunmasına güvenmiyor ve o yüzden oyuncuyu ya sol kanat bekte ya da sağ kanat bekte kullanmayı düşünüyor. Eğer ki dörtlü formasyonunda oynuyorsa sol kanat olarak değerlendiriyor Nicola Zalewski'yi De Rossi. Oyuncunun profilinden bağımsız olarak söylüyorum. Galatasaray'ın hali hazırda zaten 3-5-2 formasyonu için sol kanat bek yedeğine ihtiyacı vardı. Çünkü insanlar genelde Berkan Kutlu'yu sol kanat bek yedeği olarak kullanılabileceğini düşünüyor. Ancak 3-5-2 gibi merkezi 3 orta sahayla tuttuğun formasyonda Berkan Kutlu'yu merkezden alıp sol kanat bek rotasyonuna almak hem merkezin niceliğini hem de merkezin niteliğini düşürecekti. O yüzden Galatasaray'ın kesinlikle bir sol kanat bek yedeği alması gerekiyordu ve bu oyuncu da Zalewski olacak gibi gözüküyor. Ama öncesinde Roma bu kadar potansiyelli ve performans veren bir oyuncusunu neden satmayı düşünüyor? Biraz bunu araştırdım İtalyan basınında. Calcio'nun haberine göre oyuncu son maçlarda bayağı bir performans düşüklüğü yaşamış ve De Rossi ile de araları pek iyi değilmiş. Hali hazırda Premier Lig'den ve Bundesliga'dan 15-20 milyon euro bandında teklifler olduğunu söylüyorlardı. Ama transfer döneminin kapanmasıyla oyuncu Roma'da kalmış gibi gözüküyordu. Bir başka İtalyan kaynağına göre Zalewski'nin satılmasının sebebi oyuncunun muhtemel 11'leri ve taktikleri medyaya sızdırması olarak söylenmiş. Ama bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bunu tam olarak bilmiyorum. Ama Zalewski ile Roma arasındaki birliktelik yavaş yavaş sonlarını yaşıyor gibi gözüküyor. Zalewski'nin bir yıl sözleşmesi kalmış. 2025 yılında sözleşmesi bitiyor ve bu yüzden Roma oyuncudan para kazanmak istiyor. Bu da Galatasaray için bir fırsat transferi oluyor. Ama oyuncunun artı ve eksi özelliklerine gelin bir de görseller üzerinden bakalım. Öncelikle oyuncunun savunmasından bahsetmek istiyorum. Oyuncu savunmayı daha çok agresifliğiyle, yapışkanlığıyla yapan bir oyuncu. Pozisyon bilgisi benim izlediğim maçlarda bayağı düşük kalmıştı. O yüzden de zaten De Rossi dörtlü formasyonun sol bekinde çok da güvenmiyor Zalewski'ye. Çünkü bazen çok basit hatalar yapabiliyor. Bakın mesela bu görselde oyuncu hemen topu kapmak istiyor. Rakibe doğru bir hamle yapıyor. Rakip de çok kolay bir şekilde takım arkadaşlarıyla verkaç yaparak Zalewski'yi oyundan düşürüyor mesela burada ve bu çok tehlikeli bir atak olmuştu. Zalewski çok Toy bir şekilde atlayarak takımına pozisyon yedirmiş oldu. Mesela bunu Galatasaray'da Abdülkerim de maalesef son zamanlarda çok fazla yapmaya başladı. Zalewski de savunması biraz toy bir oyuncu. Burada bunu göstermek istiyorum. Savunması toy ancak oyuncunun cesareti ve agresifliği hiç fena değil. Bakın mesela burada Brighton maçından bir görsel. Burada kare içerisinde aldığım oyuncu Zalewski önce oyuncuya biraz omuzla şarj ediyor. Ardından da böyle hiç kendini sakınmadan topa müdahale etmeye çalışıyor ve topu takım arkadaşına kazandırıyor burada. Bu cesareti ve agresifliği için gayet güzel bir örnekti. Az önce de bahsettiğim gibi oyuncunun defansif bilgisi bayağı zayıf. Mesela burada yan taraftan bir orta geliyor. Zalewski bayağı kötü topu uzaklaştırıyor ve top buradan direkt olarak kornere gidiyor. Hemen 2 dakika sonrasında bakın burada Brighton serbest vuruş kullanılıyor. Okla çizdiğim yöne doğru bir orta geliyor. Zalewski yani burada topu kornere gönderebilir. Kafasının arkasıyla taça doğru gönderebilir. Çevre kontrolünü iyi bir şekilde yaptıysa eğilip topu out'a gitmesine izin verebilir. Ama burada Zalewski yani bir savunmacının hiç yapmaması gereken bir hatayı yapıyor ve topu penaltı noktasına doğru indiriyor ve burada da çok tehlikeli bir şut pozisyonu oluyor. Brighton oyuncu iyi vuruyor. Kaleci Svilar güzel bir reaksiyon vererek topu yine kornere gönderiyor. Ama burada Zalewski'nin pozisyon bilgisinin ne kadar düşük olduğunu görüyoruz. Yine bu pozisyonda mesela savunmaya dönüşleri nasıl diye bakıyordum. Leverkusen maçından bir görsel bu. İlk maçı Roma'nın sahasında Leverkusen 2-0 kazanıyor. İkinci maçta Leverkusen'in sahasında Roma 2 tane penaltı kazanıyor. İkisini de Paredes gole çeviriyor. Dakika burada 81. Yani Zalewski'nin çok şiddetli bir şekilde geriye doğru koşması lazım. Ama Zalewski böyle çok hantal, yavaş bir şekilde böyle sallana sallana geriye dönüyor. Burada Frimpong tehlikeli bir atak içerisine giriyor ve Zalewski çok geç bir şekilde ceza sahasına geliyor. Hani yorgunluğundan dolayı diye düşünebilirsiniz. Ancak bu maçta Spinazzola sakatlanıyor. Onun yerine sağ kanat bek olarak maçın 30. dakikasında falan oyuna giriyor. Diğer oyunculardan çok daha fit olması gerekirken Zalewski böyle savunma koşusunu çok daha böyle düşük tempoda yapıyor. Bu da gözüme çarpan detaylardan bir tanesiydi. Oyuncunun kafa toplarını biraz bakmak istedim ama izlediğim maçlarda neredeyse hiçbir kafa topunu göremedim. Ben de burada istatistik aldım. Çıktığı son 8 maçta sadece 6 kere kafa topuna çıkmış ve zaten bunların 4'ünü de kaybetmiş. 2 tanesini kazanabilmiş. Oyuncu zaten çok uzun olan bir oyuncu değil. Ayrıyeten fiziken de böyle çok iyi sıçrayabilecek bir oyuncu da değil. O yüzden oyuncunun kafa topları birazcık Galatasaray'a zafiyet yaratabilir. Ama üçlünün sol kanat beki olarak kullanmayı düşündüğü için çok sıkıntı olmayacaktır. Yine zaaf yaratacaktır ama dörtlünün sol beki kadar da sorun yaratmayacaktır. Oyuncunun savunma özelliklerini şöyle bir toparlayacak olursak oyuncu savunmayı daha çok azmiyle, isteğiyle, cesaretiyle yapan bir oyuncu. Ama çok güçlü bir oyuncu değil, çok tempolu bir oyuncu değil. Şundan bahsetmek istiyorum. Galatasaray'ın görece daha kolay maçında Zalewski sol kanat bek olarak oynayabilir. Savunmada aşırı zafiyet yaratmayacaktır. Azmiyle, hırsıyla savunmasını yapacaktır. Görece daha zorlu maçlarda bence İsmail Jakobs'un kullanılması gerekiyor. Çünkü İsmail Jakobs çok daha dinamik, çok daha atletik bir oyuncu. O yüzden Zalewski eğer alınırsa zaten Avrupa listesine de kaydedilmedi. Ama Avrupa listesine kaydedilseydi de İsmail Jakobs'un biraz daha gerisinde görüyorum ben. İsmail Jakobs'un sadece Soru işareti şu: sakatlık problemi. İsmail Jakobs sakatlanırsa Zalewski'yi o bölgede kullanmak iyi bir alternatif olacaktır. Diyelim oyuncunun biraz da teknik özelliklerini göstermek istiyorum. Mesela bu Estonya maçından bir görsel. Estonya maçında çok başarılı bir performans sergiledi oyuncu. Ama Polonya bu maçta oyun planını biraz Zalewski üzerinden kurmuşa benziyor. Çünkü topların çoğu Zalewski üzerinden şekillenecek şekilde bir taktiksel planı vardı. Burada mesela kare içerisinde aldığım oyuncu Zalewski topu kontrol ediyor. Çok şık bir şekilde içeri giriyor. Sol ayağıyla ortasını yapıyor. Çok tehlikeli bir pozisyon oluyor. Gol olmuyor ama yine de Zalewski'nin içeriye böyle çok kıvrak bir şekilde hareketlenmesi güzeldi. Yine Estonya maçından bir görsel. Zalewski 10 dakika içerisinde rakip oyuncuyu attırdı. Bunu göstermek istiyorum. Burada çok şık bir şekilde savunmacıya çalımını atıyor ve burada sarı kartı aldırıyor. Hemen 4-5 dakika sonrasında da savunma arkasına çok güzel bir şekilde kaçıyor. Yakup Moder'den de çok şık bir pas geliyor. Savunma arkasına giderken yine aynı oyuncu Zalewski'yi tutuyor, indiriyor ve daha henüz 14. dakikada rakibine kırmızı kart gösteriyor. İki tane farklı özelliğini kullanarak rakip savunmayı zorladığı bir görseldi bu. Yine Estonya maçından bir görsel. Burada kare içerisine aldım yine Zalewski. Sağ ayağıyla bir şut çekecekmiş gibi fake verip soluna çekiyor. Rakibinden sıyrılıyor. Sıfıra doğru iniyor ve bu sefer sol ayağıyla güzel bir orta kesiyor ve Lewandowski'ye golünü attırıyor burada. Özellikle sol ayağıyla yaptığı ortayı göstermek istiyorum burada. Şuna değinmek istiyorum. Oyuncunun orta kalitesi izlediğim kadarıyla bence vasat ve vasatın bir tık altı gibi geldi. Yani 10 üzerinden 4'lük bir orta kalitesi var. Hatta sol ayağıyla sağ ayağından daha iyi orta yapıyor oyuncu. Ama yine de iki ayağıyla da orta kalitesi vasat veya vasatın bir tık altı diyebilirim. Burada bu şekilde takım arkadaşına golünü attırıyor. Maçın 54. dakikasında Matty Cash Polonya milli takımında sakatlanıyor ve Zalewski sol kanat bekten sağ kanat beke geçiyor ve sağ kanat beke geçtikten sonra performansı daha da çok artıyor. Mesela burada yine kare içerisinde aldığım oyuncu Zalewski topu alıyor. Ardından sola gidecek gibi gösterip topu çok güzel bir şekilde sağına çekiyor. Sıfıra kadar iniyor. Güzel bir orta yapıyor ve rakip savunmacı araya girmeye çalışırken kendi kalesine gol atıyor. Burada Zalewski'nin vücut fake'i verip içeriye doğru kıvrılması çok güzel bir sekanstı. Dakika 70'ten sonra Szymański oyuna giriyor. Burada kare içerisine aldığım oyuncu Szymański sol ayağıyla çok güzel bir şut çıkartabilecek bir pozisyonda. Arkadan mavi okla çizdiğim yere doğru da Zalewski bir koşu yapıyor. Burada Szymański çok akıllıca bir şekilde Zalewski'nin önüne veriyor. Zalewski koşuya devam ediyor. Topu alıyor. Tekrardan Szymański'ye doğru güzel bir pas veriyor. Szymański burada güzel bir şekilde sağ ayağıyla bitiriyor ve durumu 5-0'a getiriyor. Burada Zalewski'nin çok akıllı bir şekilde topu tekrardan Szymański'ye servis etmesi yine güzel bir detaydı. Burada Leverkusen maçından yine oyuncunun ortasından ziyade yerden sert içeriye doğru pasını göstermek için aldım. Burada takım arkadaşına güzel bir pas veriyor. Takım arkadaşı da burada tehlikeli bir şut çekiyordu ama buradan bir şey çıkmıyordu. Ama teknik olarak oyuncu iyi de olsa bazı toylukları da var. Bakın mesela burada Fiorentina maçından dakika 90'a geliyor ve Roma 2-1 Geride. Burada normalde topa basıp arkaya oynayabilir. Daha oyunu sete çevirebilir. Ama biraz savunmacının tuzağına düşüyor ve topu taç çizgisine doğru sürüyor. Taç çizgisine sürünce hemen ikili baskı geliyor ve burada topu kaybediyor. Oyuncunun istatistik üzerinden driplingini göstermek istiyorum. Oyuncu yine bu sezon oynadığı 8 maçta 36 dripling girişiminde bulunmuş ve bunların sadece 14'ünde başarılı olabilmiş. Dripling konusunda çok zayıf bir oyuncu değil. Ancak genelde sol kanat bekte oynadığı zaman biraz daha bizim Ferdi Kadıoğlu gibi topu sağına çekip içeriye doğru dripling yapan bir oyuncu. Sağ kanat bekte oynadığında driplingden ziyade içeri doğru pas zorlayabilen bir oyuncu. Hücum özelliklerini biraz şöyle genel olarak toparlayacak olursak oyuncu biraz Ferdi Kadıoğlu'nun temposuz ve savunmayı biraz daha zayıf yapabilen bir oyuncu olarak aklınızda şekillendirebilirsiniz. Oyuncunun fiziksel yapısı da biraz Fenerbahçe'deki Szymański'ye benziyor. Biraz ince ve kısa boylu. Genel olarak oyuncu hakkındaki görüşlerim benim bir tık olumsuz. Neden olumsuz? Çünkü Galatasaray şu an elinde İsmail Jakobs gibi kaliteli kumaşlı bir oyuncu var. Hem defansı hem de ofansı yeterli seviyede yapabilecek bir oyuncu İsmail Jakobs. Tabi hücumda ve savunmada 10 üzerinden 10'luk bir oyuncu değil. Hem hücumda hem de savunmada 10 üzerinden 6'lık 7'lik bir oyuncu. Zalewski ise hücumda 10 üzerinden 8-9'luk bir oyuncu iken savunmada 10 üzerinden 3'lük 4'lük bir oyuncu. Öyle olunca görece zorlu maçlarda Zalewski'nin kullanılması Galatasaray'a bir zaaf yaratabilir. Ama oyuncu makul bir fiyata Galatasaray'a gelecekse tabii ki denenebilir bir aset. Hem de zaten videonun başında belirttiğim gibi Galatasaray'ın sol kanat bekte niceliksel olarak bir eksikliği var. Oraya Zalewski tarzında farklı bir profilde oyuncunun gelmesi fena olmaz. Ama ben yine de eğer oraya bir bütçe ayrılacaksa hem sol stoper oynayabilen hem de sol bek oynayabilen bir oyuncu olmasından yanayım. Çünkü Galatasaray'ın Abdülkerim'i yedekleyebilecek yine bir başka oyuncusu yok. İsmail Jakobs'un sol stoper olacağı söyleniyor. Ancak bu da İsmail Jakobs'un iyi yaptığı özellikleri törpülemek demek oluyor. İsmail Jakobs atletizmiyle, fiziksel özellikleriyle fark yaratan bir oyuncu. İsmail Jakobs defansif bilgisi çok yüksek bir oyuncu değil ki. Savunma bilgisi inanılmaz yüksek bir oyuncu değil ki. Sen İsmail Jakobs'u sol kanat bekten alıp stopere koyarsan oyuncunun iyi yapabildiği özellikleri yapamamasını sağlayacaksın. Aynı zamanda oyuncunun eksik olan özelliklerini daha da çok göze batmasını sağlayacaksın. Ben İsmail Jakobs'un sol stoper oynayabileceğini açıkçası düşünmüyorum. O yüzden Galatasaray'ın kesinlikle hem sol stoperde oynayabilen hem de sol kanat bekte oynayabilen bir oyuncuya ihtiyacı var. Buna mesela örnek Fenerbahçe'den Jayden Oosterwolde çok güzel bir örnek. Veya Lecce'deki Dorgu buna bir örnek. Hem sol stoper oynayabilen, atletizmi ve dinamizmi yüksek hem de sol kanat bekte oynayabilen bir oyuncu profiline ihtiyacı var Galatasaray'ın. O yüzden Zalewski transferine bir tık olumsuz gözle bakıyorum ben. Oraya daha defansif bir oyuncu alınmasının daha doğru olacağını düşünüyorum diyelim ve videonun sonuna gelelim. Siz Zalewski hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Galatasaray'ın 3-5-2 taktiğine uyabilecek bir oyuncu mu? Yoksa daha farklı bir profillere mi gidilmeliydi? Bunu aşağıda Yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel düşünceler belirtiyorsunuz aşağıya. Sizlerin farklı görüşlerini de dinlemek gayet güzel oluyor. Ve videoyu beğendiyseniz beğenip hype butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saha içinden herkese mutlu günler dilerim. Her şeyinizi kaybedin ama o güzel neşenizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Görüşürüz.